Kalbimi kır ama geri dönme. Bu defa ben varım sahnede. Yalan dolu cümlelerin kulağımda yankı. Sözlerin bal gibiydi, içi zehir sanki. Bir umutla bekledim, dönersin sandım. Ama sen gidince ben kendimi yaktım. Soğuk geceler, duvarlar şahidim. Kalbim ağır artık, ben de farkındayım. Bir sevda uğruna kayboldum. Kır kalbimi ve ben onsuz da var oldum.
Kır kalbimi, ne fark eder ki zaten paramparça her köşesi. Yak aşkımı, kül olsun içim, seninle ölmedim kendimle dirildim. Kır kalbimi, ne fark eder ki zaten paramparça her köşesi. Yak aşkımı, kül olsun içim, seninle ölmedim kendimle dirildim.
Gözümde yaş yok, kalmadı artık. Her yara senden alıştım artık. Bir fotoğraf, bir anı, hepsi toz duman. Karanlıkta bile senin adın bir yalan. Bir daha dönme, istemem seni. Kalbim ağır, taşır mı derdini? Sözlerim boş, kalmadı inan. Artık ben varım, yıkmam bu savaş. Kır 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 kalbimi, hadi yap yine. Alıştım acıya, yaz kaderime. Dert ettiğim senmişsin dün gece. Ama sabah oldu, ben yine dimdik hece hece hece.
Kır kalbimi, ne fark eder ki zaten paramparça her köşesi. Yak aşkımı, kül olsun içim, seninle ölmedim kendimle dirildim. Kır kalbimi, ne fark eder ki zaten paramparça her köşesi. Yak aşkımı, kül olsun içim, seninle ölmedim kendimle dirildim.
Kır kalbimi ama sakın dönme. Bu defa kalbim sahiden sönmez.
Kalbimi kır ama geri dönme. Bu defa ben varım sahnede.
Yalan dolu cümlelerin kulağımda yankı. Sözlerin bal gibiydi, içi zehir sanki. Bir umutla bekledim, dönersin sandım. Ama sen gidince ben kendimi yaktım. Soğuk geceler, duvarlar şahidim. Kalbim ağır artık, ben de farkındayım. Bir sevda uğruna kayboldum. Kır kalbimi ve ben onsuz da var oldum.
Kır kalbimi, ne fark eder ki zaten paramparça her köşesi. Yak aşkımı, kül olsun içim, seninle ölmedim kendimle dirildim. Kalbimi, ne fark eder ki zaten paramparça her köşesi. Yak Aşkımı kül olsun içim, seninle ölmedim, kendimle dirildim.
Gözümde yaş yok, kalmadı artık. Her yara senden, alıştım artık. Bir fotoğraf, bir anı, hepsi toz duman. Karanlıkta bile senin adın bir yalan. Bir daha dönme, istemem seni. Kalbim ağır, taşır mı derdini? Sözlerim boy, kalmadı inanç. Artık ben varım, yıkmam bu savaş. Kır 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 kalbimi, hadi yap yine. Alıştım acıya, yaz kaderime. Dert ettiğim senmişsin dün gece, ama sabah oldu, ben yine dimdik hece hece hece.
Kır kalbimi, ne fark eder ki zaten paramparça her köşesi. Yak aşkımı, kül olsun içim, seninle ölmedim, kendimle dirildim.
Kır kalbimi ama sakın dönme. Bu defa kalbim sahiden sönmez.